Peçenekler Büyük Göktürk Hanlığı'na bağlı kavimlerden biriydi. onuncu yüzyılda Kuzey Karadeniz bölgesinde yaşıyorlardı. Uzun müddet Rusların Kiev Prensliği ile mücadele ettiler ve dokuz yüz altmış sekiz yılında Hazar Hakanlığı'nın başkentini zapt eden Kiev Prensi Svyatoslav'ı yenerek öldürdüler. Bu mücadelede Ruslara karşı Peçenekleri tutan Bizans onlarla dostluk kurmaya çalıştı. Ayrıca kendini tehdit eden Bulgarlara karşı Peçenekleri kullanmayı düşünüyordu. Peçenekler daha doğudan gelerek kendilerini sıkıştıran Oğuz Türkleri yüzünden ülkelerini bırakıp Orta Avrupa'ya dağılmaya başladılar. on birinci yüzyılın başlarında Peçenekler Balkanlar üzerine sarkmaya başlamışlardı. Fakat Bizans bu akınları durdurabilmek için Peçenek beyleri arasında nifak soktu. Birbirlerine düşen Peçenekler bir defasında zayıf kuvvetlerden meydana gelen Bizans ordusuna karşı ağır bir yenilgiye uğradılar. Bizans bunların savaşçı güçlerini bildiği için onlardan kendi güney sınırında faydalanmak istedi ve Peçenekleri Selçuklulara karşı çıkarmayı denedi. Peçenekler bu teklifleri geri çevirdiler. Bizans ordusuna girmiş olan Peçenek birlikleri ise Malazgirt Savaşı'nda kendi soydaşlarının safına geçtiler. Doğu Avrupa'da kalan Peçenekler ise bin seksen yılından sonra tekrar toplandılar. Yanlarına Macar ve Kumanları da alarak Bizans'ı birkaç defa mağlup ettiler. bin doksan yılında Çekmece'ye kadar bütün Trakya onların hakimiyeti altına girdi. O sırada Çavuldur Oğuzları'nın beyi Çakan İzmir'i ele geçirmişti. Adalar Denizi'ne hakim olduktan sonra İstanbul'u zapt etmeyi planlamıştı. Bu iş için Peçeneklerin yardımını almak üzere onlarla temasa geçmişti. Böylece Bizans'ın bir taraftan da Peçeneklerin baskısı altında kımıldayamaz hale gelmişti. Bizans, Çakan Bey ve Peçeneklerin ortak hareketlerini durdurmak için bir yandan Hristiyan dünyasını harekete geçirirken bir yandan da Kuman Türklerini Peçenekler aleyhine kışkırttı. Peçenekler Çakan'ın donanması ile birleşmek üzere Meriç ağzında beklerken Tugur Han'ın idaresindeki kırk bin Kuman süvarisi bunların üzerine saldırdı ve hepsini mahvetti. Peçenekler dağıldılar ve eriyip gittiler.